Sen Türk gencisin arkadaş. Tarihini öyle kolay kolay unutmayacaksın. 1071'i de bileceksin, 1453'ü de. 9 Eylül'ü de bileceksin, 1923'ü de. Bağımsızlık ruhunu nakış nakış işleyip iliklerine kadar hissedeceksin. Özgürlük için 40 çelisiyle Çin sarayını basan Kürşat'ı da bileceksin. Antep'te düşmana karşı mertçe savaşmış Şahin Bey'i de. Can korkusu geçmez ovamızda, dağımızda diyen vatan şairi Namık Kemal'i de bileceksin. Ya istiklal ya ölüm diyen Mustafa Kemal'i de. Mete Han'ı, Bilge Kağan'ı, Alparslan'ı da bileceksin. Ulubatlı'yı, Fatih'i, Kanuni'yi de. Türk çocuğu öksüz kalır, yurtsuz kalmaz deyip bebeğini beşikte bırakarak cepheye koşan Nene Hatun'u da bileceksin. İzmir'de düşmana karşı ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'i de. Anadolu'dan Orta Asya'ya uzanan Turan yolunu da bileceksin. İnebolu'dan Ankara'ya İstiklal yolunu da. Misak-ı milli sınırlarının ne demek olduğunu hafızana kazıyacaksın arkadaş. Dağlarında çiçekler açan İzmir'i de bileceksin. Başını duman almış dağları olan Havza'yı da. Sen Türk gencisin. Atatürk'ün altı ilkesini kendine ilke edineceksin. Gençliğe hitabesini okumadan ben Atatürkçüyüm, milliyetçiyim havası atmayacaksın. Alacaksın eline, okuyacaksın, anlatacaksın, uygulayacaksın. Hani dedim ya, sen Türk gencisin. Bir kere bayram ayırmayacaksın. 23 Nisan da bizim, 19 Mayıs'ta. Milli bayramlarda tüylerin diken diken olacak. 19 Mayıs'ta Bandırma vapuruna binip Samsun'a çıkacaksın. 30 Ağustos'ta bayrağını alıp Dumlupınar'a.
Sakarya'da 22 gün 22 gece savaşıp şehit olmuş Ahmet için de Mehmet için de bir minnet duyacaksın. Ayırmayacaksın. Ahmet şucu, Mehmet bucu diye. Hani bir söz var ya, söz konusu vatan ise gerisi teferruattır. İşte bütün mesele bu. Ay yıldızlı al bayrağımızın şeklinin, şemalinin, renginin nereden geldiğini adım gibi bileceksin. Değil yedi düvel, 17 düvel gelse yine dik duracaksın arkadaş. Hani dedim ya, sen Türk gencisin. Çanakkale'de bıyıkları terlememiş 15'likler nasıl gözlerini karartıp koştuysa cepheye, yeri geldiğinde sen daha hızlı gideceksin arkadaş. Ardına bile bakmayacaksın. Nasıl 15'likler bakmadıysa. Nasıl ki tuttuğun takımın marşını biliyorsan ezbere, Mehmet Akif'in Türk İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını da öyle bileceksin. Korkmayacaksın, sönmeyeceksin, dalgalandıracaksın arkadaş. Atatürk gencisin sen, tembel olmayacaksın. Mühendissen en iyi mühendis, doktorsan en iyi doktor olacaksın. Teknolojiyi iyi bileceksin. Herkeslerden daha akıllı olacaksın arkadaş. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Denizini de bileceksin ülkenin, karasını da. Doğusunu da bileceksin, batısını da. Biricik vatanını gezeceksin karış karış. Elin oğlu senin memleketini senden daha iyi bilmeyecek arkadaş. Avucunun içi gibi sen bileceksin yurdunu. Velhasıl kelam arkadaş, vatanını iyi koruyup kollayacaksın. Herkeslerden daha çok seveceksin bayrağını. İyi bileceksin tarihini, kültürünü, coğrafyanı.
Sarı saçlım, mavi gözlüm türküsünü de bileceksin. Mehter Marşı'nı da. Amasya, Sivas, Erzurum üçlüsünü de bileceksin. İstiklal türküsünü de. Ne mutlu Türk'üm de diyeceksin. Yaradılanı Yaradan'dan ötürü de seveceksin. Hani dedim ya, sen Türk gencisin. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Başın dik, alnın pak olacak. 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.